Merhaba Lucky Spoon ailem. Bugün Nisanur'un işletmemizden verdiği 2 kaşıklık siparişi hazırlayacağız. Hadi gelin birlikte bakalım. Ama siz izlerken ben işletmemdeki fiyat bilgilendirmesini yapacağım. Bununla ilgili çok fazla yorum ve mesaj alıyorum. Arkadaşlar şöyle bir kaşık boncuk 400 lira artı kargo. 2 kaşıklık 700 TL kargo bedava oluyor. 3 kaşıklık da 1100 TL kargo yine bedava. Fiyatlarımızın uygun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ki işletmemize sürekli aktif yeni ürünler getiriyoruz. Sizin beğeneceğiniz tarzda farklı farklı ürünler getirmeye çalışıyoruz. Eğer siz de sipariş vermek isterseniz profilimdeki hakkımda kısmındaki linkten satış siteme bakabilirsiniz. Ayrıca Instagram adresim de profilimde bulunmakta. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Şimdi Nisanur'un siparişine dönelim. Nisanur'un 3 tane pipetimizden çıkmış. 2 tane de kalem ucu çarmamız çıkmış. Onları da Nisanur için ekliyorum. 2 tane mor yıldız boncuğumuz çıkmış. 2 farklı renkte lastik tokaları da ekliyorum. 3 tane postitimiz çıkmış. Onları da ekliyorum. Pembe tavşan boncuğumuz çıkmış. Memopedi temsil ediyor. Ondan da bir tane seçtim. Onu ekliyorum. 2 tane pijamalı yeşil boncuğumuz çıkmış. Bir tane lollipop, bir tane de normal fosforlu kalemi de ekliyorum. Bir tane turkuaz kalp boncuğumuz çıkmış. Islak mendilini de ekliyorum. 2 tane neon kalemimiz çıkmış. Bir pembe bir yeşil olacak şekilde onu da ekliyorum. Bir tane kıskaçlı tokamız çıkmış. Onu da ekliyorum. Ürünlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Hediye sticker ve şekeri de Nisanur için ekliyorum. Güzel günlerde kullansın.